Ve Maksat Kripto programı başlıyor. Ben WOFDEX Araştırma Direktörü Helin Çelik. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki kripto para piyasasında volatilitenin yüksek olduğu bir gündeyiz. Hafta başı yaptığımız yayında bu haftanın kritik olduğunu ve kripto para piyasasında yukarı yönlü hareketlerin meydana gelebileceğini dile getirmiştik. Bunun sebebi bir E C B yani Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararıydı ki bugün yetmiş beş baz puanlık faiz artışına gitti. Böylelikle Euro biraz daha değer kazanmış oldu. Dolar endeksi gevşedi, yani bir miktar düştü. Bu da kripto para piyasasına pozitif yansıdı. Diğer etken A B D bilançolarıydı. A B D'deki köklü şirketlerin bilançolarını takip ediyorduk. Karda, e, kar açıklayan, zarar açıklayan ve buna göre piyasadaki dengeyi, e, bozan durumlara şahit olduk. E, dün Meta'nın, e, beklenen hedefi gerçekleştirememesi, beklendiği gibi yüksek bir kar açıklamaması biraz piyasada, e, negatif etki yaratmıştı. Ancak gün itibariyle hem Avrupa Merkez Bankası'nın kararı hem de Elon Musk'ın Twitter'ı, e, resmen satın aldığını duyurması yukarı yönlü hareketlilik yarattı. Teknik seviyelerimize birazdan bakacağız zaten birlikte. Bunun dışında önemli bazı haber akışları var. Bir tanesi Google'dan geldi. Ethereum geliştiricilerine müjde diyebiliriz. Google kendi bulut sisteminde Ethereum nodu kurulmasına ve burada, e, yönetim ka-, e, tarafında, e, biraz daha düşük maliyetli işlemler yapılmasına müsaade edecek. Bu veri, e, Ethereum geliştiriciler için önemli olacak. Hem hız açısından, hem saklama açısından, yer açısından ve maliyet açısından daha uygun bir hizmet almış olacaklar. E, bu ilk başta Ethereum'la başlıyor ama daha sonra farklı kripto para birimlerine de sıçrayabilir. E, geliştiriciler buradan, e, takip edebilir açıkçası. Google'ın hamleleri önemli. E, diğer haberimize geçiyoruz. Hong Kong'la alakalı. E, biliyorsunuz Çin sert önlemler alıyordu kripto para piyasasıyla alakalı, ancak Hong Kong bunun tam tersine daha pozitif adımlar atmaya karar verdi ve şirketlere özellikle bireysel yatırımlar konusunda, e, biraz daha teşvik etmek amacıyla biraz daha kar marjını artırmak ve kripto kenti, kripto ülkesi olmak adına, e, biraz daha pozitif adımlara yönelmiş durumda. Önümüzdeki yıl Mart ayından itibaren buradaki platformlar lisans alarak, e, işlemlerine başlayacak. Yani yatırımcılar lisanslı olarak işlem yapmış olacak. Bu da Çin'in aksine daha ılımlı bir tavır ki ülkelerin biz artık yavaş yavaş daha ılımlı bir havada işlem yapmaya başladıklarını, e, daha ılımlı adımlar attıklarını şahit oluyoruz. Bunlardan diğeri de İngiltere. Bu hafta yine güzel bir haberle karşı karşıya kaldık. Özellikle Liz Truss hükümetinin, e, e, istifasının ardından e, kripto parayla alakalı pozitif adımlar gelmeye başladı. Bir tanesi N F T platformlarıyla alakalı hükümet destekli N F T platformları kurulacak. Yanı sıra e, tabii bu arada Liz Truss'ın istifasından sonra Bitcoin alımlarının da arttığına şahit oluyoruz biz. E, diğer taraftan regülasyon ve ödemeler dengesinde oldukça istekli adımlar atıyor. İngiltere'den gelen adımları tıpkı Hong Kong'daki adımlar gibi takip etmeye devam edeceğiz. Bu farklı ülkelere de sıçrayacaktır ve kripto para benimsenme oranını artıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi buraya kadar her şey çok güzel. E, yukarı yönlü hareketlilik desteklendi. Bizim hafta başında üzerinde durduğumuz direnç seviyeleri test edildi. Özellikle Bitcoin ve Ethereum tarafında ve Matic'te hedefine doğru ilerliyor. Bunu belirtmem gerekir. Ancak önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı var. yetmiş beş baz puanlık faiz artırımına gidilmesi bekleniyor. Dolayısıyla yaşanabilecek kar realizasyonlarına ve haber fiyatlamalarına dikkat etmemiz lazım. Ki bugün yine büyüme verileri güzel geldi. Beklentinin üzerinde yüzde iki nokta altı oranında açıklandı. Bu da e, açıkçası Fed'in <clears throat> kararı doğrultusunda biraz daha agresif e, para, sıkı para politikasına doğru adım atmaya e, için alanı olduğunu bize gösteriyor. O yüzden bu habere ayrıca dikkat diyelim. Yaşanabilecek kar realizasyonlarına, geri çekilme sürecine e, dikkat ederek işlemlerimizi gerçekleştirelim. E, diğer taraftan e, dominans oranları, yani pazar payına baktığım zaman Bitcoin'in dominans oranının bir miktar düştüğünü gözlemliyorum. E, diğer taraftan Ethereum yüzde on dokuz nokta seksen sekizlik bir paya sahip pazar içerisinde. Stable coin'ler bugün itibariyle tabii ufak tefek geri çekilmeler olduğu için e, biraz payını artırmış gibi gözüküyor. Şimdi bunu nasıl yorumlamamız lazım? E, ufak tefek bozulan pozisyonlar var. Bunlar Ethereum kanadında daha çok değerlendiriliyor. Ama kar realizasyonları gerçekleştikçe Ethereum'un payı bu sefer azalarak stable coin'lere dağılıyor diyebiliriz. Ağırlıklı olarak piyasadaki long short dengesine baktığım zaman yüzde elli yüzde elli oranında dağılım olduğunu gözlemliyorum. Özellikle Bitcoin dolar paritesinde yapılan işlemler elliye elli bir bazı borsalarda, e, bazılarında elliye elli, kırk dokuza elli, e, kırk dokuza elli bir şeklinde dağılıyor. E, birbirine çok yakın pozisyon dengesi. O yüzden yatırımcının kararı ve haber akışları bizim için önemli. Evet, teknik bölümümüze geçelim. Bitcoin dolar paritesini inceliyoruz şu an. Ee, bizim direnç seviyelerimiz arasında bulunan yirmi bir bin seviyesini test ederek şu bölgeden geri çekildiğini gözlemliyoruz. Hareketli, biz hafta başında hareketli ortalamaların pozitif kesişim bölgesinde olduğunu dile getirmiştik ve elli günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı kırarsa, Avrupa Merkez Bankası yetmiş beş baz puan faiz artırırsa, bunu piyasa fiyatlarsa ve bilançolar görece iyi gelirse yirmi binin üzerine atabilir diye belirtmiştik. Keza yirmi bir bin direnç seviyemizi test ederek buradan bir miktar geri çekildi. Gün itibariyle toparlanmalar gördük ama artık haber akışı, e, haber dengesi fiyatlanmış durumda ve kar realizasyonlarıyla birlikte önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan faiz kararına piyasa yavaş yavaş odaklanıyor. Bu yüzden dikkat diyelim ki e, R S I yani göreli güç endeksi e, zirve yapmış durumda. Burada aşırı alıma maruz kalan bir ürünün e, artık realize edilmesi gerektiğini bize e, söyleyen bir gösterge diyoruz. Peki bu satış baskısı devam ederse ilk etapta yirmi bin desteği test edilebilir. yirmi binin aşağı yönlü kırılması ki arada yirmi bin yüz yetmiş yedi Fibo seviyesine de dikkat edelim. E, aşağı yönlü kırılmasıyla on dokuz bin yedi yüz elliye kadar geri çekilme devam edebilir. E, buraya kadar problem yok. Burada oluşan e, açıkçası minör bir yükselen trend var. Bu minör yükselen trend bölgesine kadar e, geri çekilmeye müsaade edebiliriz ama bunun altına geçerse o zaman yatırımcı dikkat, satış baskısı devam edebilir e, diyebiliriz. Ki önümüzdeki hafta kritik biliyorsunuz. Ethereum dolar paritesine geçiyorum. Geniş bir düşüş kanalında fiyatlanıyordu. E, kanal içerisinde kanal görünümü bize çiziyordu. Şöyle biraz yakınlaştırmak istiyorum. Buradaki e, seviyelerimiz de yüzde doksan beş oranında uyumlu ilerliyor. Kanalı yukarı yönlü kırdı. Hareketli ortalamalar da pozitif kesişim bölgesinde yer alıyor ve bin beş yüz yirmi iki seviyesini e, artık kuvvetli bir destek seviyesi haline getirdi. E, bin beş yüz yirmi ikinin üzerinde kalabilirse tekrar e, reaksiyonun bin altı yüz bin altı yüz altmış bölgesine kadar sıçramasını ve kanalın üst bandını test etmesini bekleyebiliriz. E, kanalın önemli olan kanaldan, geniş kanaldan pozitif ayrışması, reaksiyon böylece kalıcı olacaktır ama piyasadaki konjonktür bize bunu müs-, müsaade eder mi? Biz bunu görebilir miyiz? Bunu takip edeceğiz. O yüzden haber akışları ile birlikte teknik seviyelerin irdelenmesinde fayda görülüyor. E, aşağıdaki desteğimiz bin beş yüz yirmi iki. Eğer e, burayı kırarsa bin üç yüz kırka kadar geri çekilme ihtimali bulunuyor Ethereum dolar paritesinin e, yakın markajda. E, dirençlerimizi de zaten kademeli olarak takip ettiğimizde bin altı yüz otuz bin altı yüz altmış bandı, e, bin yedi yüz seksen ve daha sonra bin dokuz yüz on dört seviyelerine takip edebiliriz. Evet, Şiliz'e gelelim. Şiliz yatırımcısına güzel bir pay bırakmıştı. E, sıfır yirmi sekiz direncini test etti. Ardından kademeli olarak geri çekildi. Düşüş kanalındaki, e, fiyatlamasını bize gösterdi. Günlük grafikte inceliyorum. dört saatlik periyoda aldığım zaman şöyle biraz daha yakından görmüş oluyoruz.
Kanal boyu hareketine. Kanalı yukarı yönlü kırması ile birlikte e, sıfır yirminin üzerini zorladı ama sıfır yirminin üzerinde kalıcı olamadı. Tekrar günlüğe aldığım zaman bizim için neden önemli bu grafik? V şeklinde bir toparlanma gösterebilir bize Şiliz dolar paritesi ama bunun için piyasanın genel fiyatlaması da önemli. Aşırı alım bölgesinde fiyatlanıyoruz şu an. E, yavaş yavaş kar realizasyonları gelir de piyasa Fed'in faiz e, kararına odaklanırsa ki enflasyonla mücadele etmek için çok istekli, e, o zaman biraz daha satış baskısını derinden hissedebiliriz ve V toparlanma yerine e, sıfır on yedi sıfır on altı bandına geri çekerek bize gösterebilir Şiliz dolar paritesinde. Evet, son kripto para birimimiz Matic'e geçiyorum. Matic e, düşüş kanalını yukarı yönlü kırdı. Biraz daha yakınlaştırarak seviyelere bakmamız gerekirse iki yüz günlük hareketli ortalama ekseninde fiyatlanıyor. Bölgenin üzerinde tutunması reaksiyonun devamı açısından önemli gözüküyor. Böylelikle bir hedefine doğru yola çıkabilir. Bir direncinde e, satış baskısıyla karşılaşabilir. Eğer böyle bir ivme kazanırsa bire dikkat, ama kırarsa bir on yediye kadar pozisyonlarımızı tutmak için payımız var. Geri çekilme sürecinde iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına düşmesi halinde satışların derinleşmesini bekleyebiliriz. Böylelikle sıfır seksen yedi ve akabinde sıfır yetmiş altı e, desteklerini göz önünde bulundurabiliriz. Tabii bu çıkış yaptığı kanalı retest etmek isteyebilir. Yani yeniden dönüp onun üst bandını test etmek isteyebilir bir destek seviyesi olarak. O yüzden e, kademeli olarak biz de-, desteklerimizi takip edelim. E, kârı realize edebileceğimiz bölgelere iyi okuyalım diyorum. Evet, bugün bir farklılık da yarattık sizinle. E, işaret dilinde sevgili Gülderen bize eşlik etti. Bundan sonra mümkün olduğunca kendisi bizimle birlikte olacak e, ve bu analizlerimizi bu şekilde yapmış olacağız. Oturttuktan sonra nedir bölümlerimizi de aynı şekilde çekmeye devam edeceğiz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Günün özetini paylaştık. Yarın görüşmek dileğiyle.